Toplam kalite yönetimi neden önemli? Günümüzde tabii özellikle uluslararası ticaretin geliştiği bir dönemdeyiz. Bu anlamda ülkemizin üretiminin uluslararası piyasalarda kabul gören ürün haline dönüşmesi anlamında kalite olmazsa olmazlardan. Bu anlamda hem üretimde hem de hizmet sektöründe kalite yönetimi ve özellikle toplam kalite yönetimi önemli bir kavram olarak ortaya çıkmakta. Bu anlamda temel 6 kavram üzerinden çalışmalarımızı yürütüyoruz. Bunlardan birincisi şirketin toplam kaliteye verdiği önem, tedarikçilerle işbirliği, müşteri memnuniyetinin sağlanması, bu yolda özellikle süreç yönetimi ve bu süreç yönetiminin sayısal metotlarla gerçekleştirilmesi. Özellikle bu istatistiksel süreç kontrol çalışmaları çalışma alanlarımızı oluşturmakta ve bunu da sürekli iyileştirme mantığıyla yapmak mecburiyetindeyiz. Bu konular başta matematiksel yöntemler ve istatistiksel teknikler olmak üzere bizim ana çalışma konularımızı oluşturmaktadır.